Yeni bir videodan herkese selamlar. Canlar, bu videoyu sizlere yetiştirmek için inanın saatlerce uğraştım. Bir like'ı, bir yorumu, kanala abone olup bildirimleri açmayı, hype göndermeyi çok görmeyin be canlar. Ama aslında çok ha. Granger M yedi etkinliği ile ilgili detaylar da çıkmaya başladı. M yedi etkinliği on ikinci ayda oyunumuzda olacak ve eski mantıkta olduğu gibi görevleri tamamlayarak Prime kostüm ücretsiz elde edebileceğiz. M yedi kostümü Granger kahramanına geliyor. iki adet kostüm olacak. M yedi normal kostümümüz. Bu da M yedi Prime kostümü olacak. M yedi etkinliğinin arayüzleri bu şekilde olacak. Geçtiğimiz yıllarda kırmızılı, siyahlı, turunculu ekran görmüştük. Bu sefer yeşil, mavi, sarı, turunculu ekran olacak. Granger M yedi kostümleriyle birlikte Gatotkaca kahramanına da özel etkinliklerden elde edeceğimiz bir kostüm gelecek. Ankette bu şekilde. Hatta Novaria kahramanı için de ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi M yediye özel bir kostüm olarak gelecek. Gatotkaca ve Novaria kostümlerinin alınışıysa bir kostümü level kademelerinden alırken diğer kostümü de oyunumuza gelecek olan çağrı etkinliği mantığında bir etkinlikten alacağız. Etkinlikle ilgili çok farklı detaylar da çıkacak. Biliyorsunuz etkinliğin içerisinde Mobile Legends oyunu yeni bir etkinlik koymuştu M altıda. Orada çekilişler yaparak Beatrix'in Prime kostümünü vesaire alıyorduk. Acaba bu sefer kime gelecek? Geçmiş şampiyona kostümleri ne olacak? Birçok detay var. Hepsini sizlere aktaracağım. M L B B X Attack on Titan etkinliği ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Etkinlik yirmi bir Kasım'da orijinal sunucularda olacak. Etkinliğin mağazasından bin iki yüz puanı Attack on Titan kostümlerini alabileceğiz. Etkinliğe ait özel efektler de mağazada yerini alacak. Yapacağımız bir x on x çekilişlerden Attack on Titan kostümlerini düşük ihtimalde olsa çıkartma şansımız olacak. Yapacağımız çekilişlerde bizde olan kostümler ya da diğer efektleri tekrar çıkarsa sağlam puan kasacağız. Ücretli ücretsiz görevleri tamamlayarak birçok bilet elde edeceğiz. Geçtiğimiz dönemde gelen etkinlikte Eren'in Anıları diye bir etkinlik vardı. Anıların kilidini açıp ilerlemeler kaydederek dört jeton almıştık. Yükleme hediyesi diye bir etkinlik gelmişti. Yükleme görevlerini yaparak biletler toplamaya devam etmiştik. Toplam çekiliş ödülleri vardı. Oyun oynayarak, klasik sıralı rank maçlar atarak, oyuna giriş yaparak biletler elde ediyorduk. Parçalar topluyorduk. Topladığımız parçaları biletler ve diğer eşyalarla takas edebiliyorduk. Çekiliş ödülleri kısmından vesaire birçok bilet topluyorduk ve biletlerin sayısı yetmiş sekiz, yani en az yedi yüz seksen puana denk geliyordu. Aynı etkinlikler gelir mi bilmiyorum ama garanti olarak Part bir, Part iki premium tedarik gelecek. Oyuna giriş yapmak, elmas yüklemek, elmas harcamak gibi görevleri tamamlayarak Part birden yirmi dokuz, Part ikiden yirmi dokuz, toplamda elli sekiz bileti garanti alacağız. Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa Attack on Titan etkinliği ile ilgili son gelişmeler bu şekilde. Kasım ayının yirmi birinde etkinlik orijinal sunucularda olacak. Farklı gelişmeler olursa sizlere aktaracağım.
Promosyon elmasları ile ilgili son gelişmeleri aktarmak istiyorum. Önümüzdeki ayın yirmi beşinde oyunumuza böyle bir etkinlik gelecek. Daha öncesinde ön kayıt yaptığımız için bu etkinlikten direkt on beş promosyon elması alacağız. Ekim ayının yirmi beşinde promosyon karnavalı etkinliği oyunumuzda olacak. Bu etkinlikte oyuna giriş yaparak yirmi beş, klasik sıralı M L B Risk Coop modunda bir maç atarak on, aynı görevi arkadaşlarımızla yaparak yirmi olmak üzere günlük olarak elli beş promosyon elması toplayacağız. Etkinliğin süresi on beş gün olacak. sekiz yüz yirmi beş promosyon elmasını buradan alacağız. Buradan da on beş tane aldığımız için sekiz yüz kırk promosyon elması ediyor. Bir de oyunumuza böyle bir paket gelecek. Promosyon karnavalı ile ilgili paketi açtığımız zaman şansımıza bağlı olarak on dokuzda bin yüz on bir arasında promosyon elması alacağız. Genel olarak herkese yirmi dokuz promosyon elması atıyor. Biz en düşüğünü hesaplayalım. sekiz yüz elli promosyon elmasını ücretsiz bir şekilde elde edeceğiz. Daha sonrasında oyunumuza Nexus on bir on bir etkinliğinin Part bir premium tedariği gelecek. Maksimum bin elmas yüklemeye kadar bir görev var. O görevleri yaparak sekiz yüz promosyon elması da Part birden elde edeceğiz. İlla bin elmasın hepsini yüklemenize gerek yok. İmkanlarınız doğrultusunda yüklemeleri yaparak promosyon elmaslarını toplayabilirsiniz. Part iki için promosyon elması olmayacak. Genel toplamda bin yedi yüze yakın promosyon elmasını elde etmiş olacağız. Zaten yeni güncel verilere baktığımız zaman Nexus etkinliğinde şöyle bir ibare var. dokuz Kasım'dan itibaren promosyon elmaslarıyla çekiliş yapılabilir. Promosyon elmaslarımızı etkinlikte indirimsiz bir x çekiliş yapmakta kullanabileceğiz. yirmi gerçek elmas, geri kalan seksenini promosyondan kullanıyor. Mobile Legends oyunu promosyon elmaslarımızı iyi kullanabilmemiz için mağazada birçok kahraman ve kostümde promosyon elması kullanmamıza izin verecek. Bazı kostüm ve kahramanları almak için bir elmas yeterli olurken bazılarını almak için elli, altmış, yirmi, seksen elmasa bile ihtiyacımız olabilir. Geri kalanını promosyon elmasından alacak. Üstü ışınlanma efektleri, Lucky Box sandıkları bile mağazaya yerleştirilebilirmiş. Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmasa son durum bu şekilde, farklı detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Test sunucularında çok ilginç şeyler oluyor. M L B X Solo Leveling ile ilgili görseller çıkmaya başladı. Mobile Legends oyunu bu işbirliğine özel Lucas, Suyu, Kalea gibi, hatta yeni gelecek kahramanımız Sora gibi bu işbirliği içinde yeni kahramanlar tasarlayabilir. Bunun dışında Alicia karakteri Aurora'ya, Chaein karakteri Benedetta'ya kostüm olarak gelebilir ama bitmedi. Bu arada canlar, isimleri telaffuz ederken yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın lütfen. Chijon karakteri Valir kahramanına kostüm olarak gelebilir çünkü özellikleri bayağı benziyor. Alev fırlatıyor, elinden alev çıkartıyor. Yuno karakteri de Roger'a kostüm olarak gelecekmiş çünkü hem insan formu hem de farklı kurt formu var. Bu karakterde Roger'a bayağı bir uyuyor ve başrol olarak Sung Jin Woo karakteri Gusion kahramanına kostüm olarak gelebilir. Gelme ihtimali çok yüksek. Zaten baktığımız zaman ikisinin de elinde bıçak var. Bıçaklarla oynuyorlar. Şöyle de olabilir. Mobile Legends oyunu işbirliği ile ilgili bir iki tane yeni karakter getirir oyuna. Oyunumuzdaki hero'lara da işbirliğiyle alakalı kostümleri getirmeye devam eder. Naruto'da olduğu gibi. Daha fazla gelişme çıktıkça sizlere aktaracağım.
Arkadaşlar içeriye çok kısa ara veriyorum. Biliyorsunuz M L B B, M L B B Türkiye Championship adında bir e-spor ligi düzenliyor. Öncelikle sizlere e-spor nedir ve neden e-spor takip etmeniz gerektiğini anlatmak istiyorum. E-spor bir oyun oynayan en iyi oyuncuların mücadele ettikleri profesyonel turnuvalara verilen isimdir. Futboldan örnek vermek gerekirse çok iyi bir oyuncu olsanız bile halı sahada oynuyorsanız bu sizin futbolcu olduğunuz anlamına gelmez. Yani e-sporcu kuralları ve sistemi olan profesyonel turnuvalarda mücadele eden oyunculara deniyor. M L B B E-spor'un Türkiye'deki en profesyonel turnuvası da M L B B Türkiye Championship oluyor. M T C'yi ilk sırada bitiren takımlar global arenada ülkemizi temsil ediyor. Neden e-spor maçlarını izlemeniz gerektiğini anlatmak istiyorum. Oyununuzu geliştirmek istiyorsanız, sürekli aynı liglerde oynamak yerine üst liglere atlayıp daha iyi oyuncularla eşleşmek istiyorsanız öncelikle oyunun son güncellemelerini ve en güçlü kahramanlarını takip etmelisiniz. Bunları tek başına yapmaya kalksan öğrendiğin bilgiler uygulama sırasında gerçekten işe yarayacak mı diye tam olarak emin olamayabilirsin. İşte burada e-spor ligini ve maçlarını seyrederek hem yeni şeyler öğreneceksin hem de öğrendiğin bu bilgiler oyunun en güncel bilgileri olacak. Ayrıca aynı futbolda olduğu gibi desteklediğin takımın maçlarının verdiği zevk de sana yeni bir spor kulübü aşılayacak. M T C'nin fiziksel finallerine katılırsan sosyalleşme şansını da kaçırmayacaksın. M T C altıncı sezonu yirmi altı Eylül Cuma günü saat on beş sıfır sıfırda başlıyor. M L B B Spor Instagram kanallarından gelişmeleri öğrenip canlı yayın kanallarını bulabilirsin. Ayrıca M L B B Spor Instagram kanalındaki elli bin elmas çekilişini de kaçırmayın son iki gün. Atlas Kahraman'ın ekrana görmüş olduğunuz epik kostümünü Mobile Legends oyunun etkinlikle birlikte vereceğini önceki videolarımda söylemiştim. Etkinliğimiz bu olacak canlar. Etkinliğin ödül havuzuna baktığımız zaman burada Atlas Kahraman'ın yeni epik kostümünü görüyoruz. Mantıksa oyunda rank maçlar atıyorsunuz. Attığınız rank maçlar sonucunda Mobile Legends oyunu sizlere bank bank kartları veriyor. Elinizde bank bank kartları olduğu zaman sol taraftaki şu kısım parlayacak. Buraya tıkladığınızda kartları birbirine vurduruyorsunuz. İlk başta bu seviyede başlıyorsunuz. Bu ödülleri alıyorsunuz. Sonra kartlar birbirine vurdukça bu seviyeye geliyorsunuz. Burada da ekranda görmüş olduğunuz bu kahramanları vesaire alıyorsunuz. Yükseltmeye devam ettikçe Legend kart alanına geliyorsunuz. Bu alanda Mobile Legends oyunu Atlas'ın Epic kostümünü ekleyecek. Atlas Epic kostüm dışında farklı kostümler, eşyaları da burada olacak canlar. Mantık bu şekilde. Hatta yukarıya okuduğunuz zaman istenen ilerlemeye ulaş, kesin olarak efsane kart büyük ödülünü kap. Maç atarak sürpriz çevirme kazan. Hatta burada bir slash kırk beş diye de söylemiş. Bilmeyenler için etkinlik kurallarını da şöyle bırakayım. Burada daha net çıkma oranlarını vesaire de görmüş olursunuz. dokuzuncu yıl kutlamaları Ekim ayının dokuzunda başlayacak. Feni'nin kostümünü ücretsiz alacağımız etkinlik oyunumuzda olacak. Etkinliklerden Feni kostümleri dışında birçok eşya farklı kostümlerde elde edebileceğiz. dokuzuncu yıl kutlamalarının en güncel halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Etkinliği zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Günlük görevler var. Maç atma, oyuna giriş görevleri var. Bu görevleri tamamladıkça kapsüller topluyorsunuz. Topladığınız kapsüllerle de bu alanda ekranda görmüş olduğunuz gibi bir şeyler alıyorsunuz. Belli bir süre bekleyince mektuplar ve enerjiler topluyorsunuz.
Almaya devam edip enerjileri topluyorsunuz, topluyorsunuz. Böylelikle alanları aydınlatıyorsunuz. Alanları aydınlattıkça da en iyi ödüle ulaşmaya çalışıyoruz. O da Fanny'nin epik kostümü olacak. Enerjiler toplayıp alanları aydınlattıkça ilerleme ödülleri alıyorsunuz. Deneme eşyaları var, kalıcı eşyalar var ve Fanny'ye baktığımız zaman da on bin sekiz yüz puan diyor. otuz beş bin küsürde on bin sekiz yüze düşmüş. İlerleme ödüllerini tamamladıktan sonra puan mağazası açılacak. Puan mağazasından doğuş efekti alacaksınız. Afişler toplayacaksınız. Eliminasyon efekti alacaksınız. Birçok eşyanın denemesi ve Fanny'nin emojisini de bu kısımdan alabileceksiniz. Ekim ayının dokuzunda Zushi'nin dokuzuncu yıl kostümü de oyunumuzda olacak. sekiz yüz doksan dokuz elmas değerinde bir kostüm olacak. Lansmana özel indirim olur mu olmaz mı hep birlikte göreceğiz. Ekim ayının on altısında Sisi'nin kostümü oyunumuzda olacak. Sisi kostümü de sekiz yüz doksan dokuz elmas değerinde gözüküyor. Promosyon elmas dönemine denk geldiği için promosyon elmaslarımızda alma durumu da olabilir. dokuzuncu yıl kutlamaları ile ilgili arayüzler bu şekilde olacak. Hangi kahramanı seçerseniz seçin, arka planda dokuzuncu yıl kutlamalarını göreceksiniz. Ekranın sade halde bu şekilde. Etkinliklerle ilgili rehber de yayınlandı. Rehbere baktığımız zaman onuncu ayın dokuzuyla on birinci ayın on yedisine kadar kutlamalar devam edecek. Buradaki detayları sizler okursunuz. Tüm ekranları aydınlattığımızda görsel bu şekilde olacak ve buradaki görsele baktığımız zaman Mobile Legends oyunu kendi rehberinde de Fanny'nin kostümünü on bin sekiz yüz puan olarak tanımlamış. Böyle bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikte bank bank mücadeleleri vererek görev atlama kuponları elde edeceksiniz. Görev atlama kuponları ise diyelim iki maç atma göreviniz var ama zamanınız yok. Hemen o kuponları kullanıp görevi yapmış oluyorsunuz. Bu da dokuzuncu yıl kutlamaları ile birlikte elde edeceğimiz Lolita'nın ücretsiz kostümü arkadaşlar. Yapbozun alt kısmında görevleri görüyorsunuz. Bir maç atma görev var, atıyorsunuz, sonra bu değişiyor, iki maça çıkıyor, sonra üç maça çıkıyor, sonra diyor ki on asist al, şunu yap, bunu yap. Burada bütün görevleri yapınca da yapbozun etrafındaki ödülleri ekranı aydınlatarak alabileceksiniz. Tüm ödülleri aldığınızda da, yani tüm ekranı aydınlattığınızda da otomatik Lolita'nın kostümünü ücretsiz bir şekilde almış olacağız. Lolita ve Fanny'nin renklendirilmiş kostümleri vardı. Bunları nereden alacağız? Onlarla ilgili detaya ulaşınca da bilgileri vereceğim. Freya kahramanının revampı çok yakında orijinal sunuculara gelecek. Freya'nın farklı kostümleri üzerinde de tasarımlar başladı. Bu hali bayağı bir hoşuma gitti. Çok efsane duruyor. Sünger Bob işbirliğine ait farklı görseller çıkmaya başladı. Bu da Sünger Bob'la ilgili ama ne olduğunu tam anlamıyla anlamadım. Oyunumuzda da iki tane yeni emoji gelecek. Biliyorsunuz önümüzdeki ay Yıldız Üyelik kostümü Yve'e geliyor. Yiv kahramanından sonra Kalede mi gelecek? Beyin kahramanına mı gelecek derken bu sefer de Hilda'nın saklı heykeli çıkmaya başladı. Hilda Yıldız Üyeliği ile ilgili çalışmaları da başlandı. Kalet saklı heykelinin yüz görünümü de bu şekilde olacak.
Yeni kahramanımız Sora için böyle bir wallpaper çıktı. Bu da yakın zamanda oyunumuza gelecek olan Tesla Kulesi. Mevcut Tesla Kulesi'nin revampı mı olacak yoksa yeni bir kule olarak mı gelecek, detayları daha sonra vereceğim. Sünger Bob işbirliği ile ilgili böyle bir tasarıma ulaştım. Shop bir tasarımdır. Mobile Legends tarafından resmi onaylanmamıştır. Seçim yasaklamaya geçiş ekranı bu şekilde olabilir. Obsidia kahramanının bu kostüm anketinden sizlere önceki videolarda bahsetmiştim. Selena kahramanının bu anketinden de bahsetmiştim ve bu kostümlerin aspirant kostümü olarak gelme ihtimalinden söz etmiştik. Aslında Mobile Legends oyunu Aspirant Part dört serisiyle ilgili paylaşmış olduğu videoda bizler için bir spoiler vermiş olabilir. Baktığımız zaman gökyüzünde beliren bu suret Obsidian'ın kostüm anketinde mevcut. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl gelişmeler çıkacak. Yıl sonuna yaklaştıkça daha farklı etkinlik görselleri çıkıyor. Bu da sana gelecek olan yıllık star kostümünün etkinlik slaytları. Bu da Sun yıllık star kostümünün etkinlik ikonu olacak. Minstar ve Martis kahramanı için flash indirim kostümleri geliyor. Flash indirim kostümlerine Edith'in yeni gelecek olan bu kostümü de eklendi. Süre sınırlı elmaslar çok yakında orijinal sunucularda olacak. Mobile Legends oyunu süre sınırlı elmaslar toplayabileceğimiz normal etkinlikler de getirecek. Yıldız üyelik alanına süre sınırlı elmaslar da eklenecek. Yıldız üyelik kademelerinden süre sınırlı elmasları toplayabileceğiz ve mağaza kısmında süre sınırlı elmas mağazası olacak. Mobile Legends oyunu belli dönemlerde oraya kostümler düşürecek ve o kostümleri süre sınırlı elmaslarla alabileceğiz. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.